Biz mutfakta çok eğleniyoruz. Birlikte yemek pişirelim. Elleri yıkayalım, önlükleri giyelim. Tarife bakalım, malzemeler alalım ve başlayalım. Mini Mutfak.
Makarna, mini mutfağı.
Mini Mutfağa hoş geldiniz. Aa, Derin, makarna mı yaptın sen?
Bu makarnadan başka bir şey yapabilir miyiz?
Hmm. Buldum. Malzemelerim var. Makarna salatası yapabiliriz. Garnitür, mısır ve turşu.
Hadi yapalım makarna salatası.
Tamam. Önce turşuları keselim. Plastik bıçak. Bu da benim için. Yuvarlak yuvarlak dilimliyoruz.
Mısır.
Onları da koyabiliriz. <laughs> Önce tadına bakalım tabii. Ben de bakabilir miyim? Hmm, çok güzelmiş. <laughs> Şöyle. Hmm. <laughs> Ben de mısır çok seviyorum.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Hmm.
Sırada garnitürümüz var. Makarnayı da dökelim. Hı hı. Evet, şöyle daha kolay. Bak şöyle. Evet. Üzerine yoğurt ekleyelim. Hı hı. Sen de ekle. Şöyle, evet, aferin. <laughs> Birazcık mayonez. Güzelce karıştırıyoruz. <laughs> Tabii tadına da bakmak lazım arada tabii.
Anne, slime gibi.
Efendim? Hmm, onun gibi ses mi çıkıyor? <laughs> Aşağıdakileri de şöyle alalım. Oo.
<laughs> Çok komik slime gibi ses.
<laughs> Derin, servis tabağını seç bakalım. Havuç tabak mı? Patlıcan tabak mı? Hangisi? Havuç tabak, tamam. <laughs> Afiyet olsun. Görüşürüz. <laughs> Bizden size kalp. Hop. <laughs>